Bu aslında Türkiye'de daha önce yapılmamış bir tür, denenmemiş bir tür. Türkiye'nin ilk hız aksiyon filmi. Bence çok güzel bir şey çıkardık ortaya.
Yok, gördüm çok hakikaten güzel onu.
İnşallah. Yani umarım bir gün filmin tamamını izleme şansınız olur. Çünkü gerçekten Türkiye'de daha önce yapılmamış bir şeyi başardık.
Davet edersen gelirim. Ne demek yani?
Estağfurullah, senin için salon kapatırız abi, ne demek?
Ben çok beğendim. Yani yönetmen gözüyle baktım, yapamayacağım şeyleri yapmışsınız. Yemin ederim.
Evet, yani aslında biz biraz şeye öykündük. Yani Hollywood'daki standartlara öykündük. İşte ne bileyim, lens kullanımından kamera açılarına kadar.
Evet, evet.
Bir aracı hız yaparken almamız gereken planları tek tek seçtik. Gibi gibi şeylerle çok özenerek bir film yaptık.
Biliyorsun artık her şey, çoğu şeyler masada yapılıyor. Masa çok şey ekliyor.
Tabii bizim filmimizde de küçük bir spoiler vermemde sakınca yoktur herhalde. Biz Bağdat Caddesi'ni kapattık bir gün. Sabah saatlerinde. Orayı kapatmak çok zordur ve orada çok feci bir trafik vardır, bilirsiniz.
Kalabalık.
Orayı kapattıktan sonra oradaki hikaye şuydu. Aracımız, kaçmakta olan aracımız Bağdat Caddesi'ne ters yönden giriyor. Ve karşıdan gelmekte olan arabalarla kafa kafaya gelmek üzere. Biz o arabaların atıyorum 3 tanesini gerçek araba kullanmışken, evet, geriye kalan 20 arabayı CGI ile yerleştirdik.
Çok zor şeyi başarmışsınız, söyleyeyim yani.
Yani bilgisayar yardımıyla yaptık. Çok da güzel, etkili bir sahne çıkardık ortaya. O yüzden Türkiye'de gerçekten birçok şeyi ilk kez denenen filmin bu film Anka filmi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Polat, bilet bizi al gidelim.
Bu arada sizin çok değerli iki şarkınızı kullandık filmimizde. Acı Gerçekler ve Dertli Dertli.
Ne? Para da vermediyse.
Aşk olsun, olur mu? <laughs> Yani biz Polat abiyle hallettik onu diyelim.
Helal hoş olsun.
Filmin bütçesinden daha fazla çıkmış seninki. Tabii tabii.
Hayır, saygıyla, sevgiyle karşılıyorum çünkü niye? Beni kullanmış. Beni kullandıkları için
Kolpaçino da biz seni seçtik ya yalan diye, hatırla. Uğur getiriyorsun filmlere.
ben o ayağım uğurludur bak söyleyeyim. Ayağımı attım içeri.
Bir 400 bin bilet alırsın artık İbrahim abi.
Lokantaya giderim ben, sinek avlar, içeri girerim 5 dakika sonra yer bulamazsın. Vallahi öyle, billahi öyle. Mesela İzmir'de öyle. İçeri giriyorum kebaba, 5 dakika sonra adam doluyor. Nereden haber aldınız, nasıl geldiniz bilmiyorum ben. Ayağım uğurludur ama gene söylüyorum, tebrik ediyorum. O büyük bir cesaret işi seninki.
Yeni bir tarz diyor abi. İlk defa deneniyor. Hani o da güzel bir şey.
Anladık oğlum, anlattı bir saat.
Efendim?
Anlattı kendisi.
Tamam, ben kaçıyorum. Hadımköy'de oturuyorum. Tek otobüs var. O yüzden gitmem lazım. <laughs> Bir isteğim var mı başka?
Baba filmimiz güzel, adı ne?
Anka.
Küllerinden yeniden doğarım falan hani, değil mi abi? Öyle bir durum var.
Tabii, tabii.
Ha. Anka kuşu hani.
Anka bu, evet, daha çok İran mitolojisinde daha popüler bir varlık.
İbrahim Bey kuşlar üzerine eğitim aldı. Bilir o.
Anka kuşu var biliyorsun. Sen tebrik ediyorum Ozan'ım.
Teşekkür ederim.
Evet, ne evet?